İzmir'deki depremde 11 kişiye mezar olan Yağcıoğlu apartmanı ile ilgili korkunç bir iddia ortaya atıldı. Mahallede oturanların söylediğine göre binadaki çatlaklar geçen yıl boyayla kapatılmıştı. İşte felaketin göz göre göre geldiğini adeta ispatlayan o fotoğraflar.
Ama bu bölgenin bize söylenen şeyi sağlamdır, iyidir.
Onlar sağlam sanıyordu ama işin aslı bambaşkaydı.
Burası yani İzmir'in cazibe merkeziydi. Öyle sanıyorduk ama meğer tabutların içinde yatıyormuşuz biz de.
İzmir'deki 6,6'lık depremde yerle bir olan binalardan biri de iki bloklu Yağcıoğlu sitesinin B bloğuydu. O apartmanla ilgili korkunç bir iddia atıldı ortaya.
Bu bina geçen sene boyandı. Boyayla kapalıdır. Eskiden de çatlakları vardı bu binanın.
Yani felaket göz göre göre gelmiş, 11 kişi enkazın altında can vermişti. Yağcıoğlu apartmanının tutuklanan müteahhidi sosyal medyada 99 öncesi yapılan tüm binaların yıkılıp yenilenmesi farzdır paylaşımını yapmıştı.
Hangi binanın müteahhidiydiniz?
Yağcıoğlu benim. Söyleyeceğim şey kolonların kaydırılması.
Depremle ilgili gerçekler bir bir ortaya çıkarken hasarlı binalarda yıkım çalışmaları da devam etti. Kameralar kontrollü yıkım sırasında iki binanın çöktüğü anları böyle kaydetti. 30 Ekim'de Torbalı Belediyesi'nin kameralarına yansıyan görüntülerse yeni çıktı ortaya. Dolaplar, dosyalar devrildi, belediye çalışanları panikle sokağa fırladı. Ağır hasar gören belediye binası boşaltıldı. Tüm hizmet birimleri başka bir adrese taşındı.